Selamünaleyküm arkadaşlar. Ford Connect yine devir daim vakası. Araba 1 kilometre gidince hararet yapıyor, su kaynatıyor. Ama genleşme kabında su hiç dönmüyor ve buz gibi. Genleşme kabında eğer su buz gibi araba hararet yapıyorsa bilin ki devir daimin çarkı bozuktur ya da termostat açmıyordur. Şimdilik iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Devir daim pompasını söktük. Tabii ki dükkanın içi dolu olduğu için yolun ortasında söktük. Odaklıyorum, odaklıyorum. Devir daim pompasının yeri Ford Connect'lerde. Triger kayışı falan zamanında değişmiş ama devir daim pompasına bakılmamış, ihmal edilmiş ve devir daim pompasını gösteriyorum size. Buradan plastik olduğu için devamlı dön dön. Aslında bunun da bir kilometresi var. Triger kayışıyla beraber mutlaka değişmeli. Görüyorsunuz. Çeviriyorum. Öbür taraf dönmüyor. Bu taraf dönüyor ve suyu devir daim etmeyince arkadaşlar motorun içinde yüksek ısıdan dolayı araba hararet yapıyor. Masanın üzerine gideceğiz. Orada yenisini ve eskisini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yeni devir daimimiz geldi. Eski devir daimi ve yeni devir daimi göstereceğim. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Onu anlatacağım size. Yerli ya da orijinal olması çok önemli değil. Önemli olan parçanın sağlamlığı, hangi markadan daha randıman alıyorsan o. Bir de şunu söyleyeceğim size arkadaşlar. Ben ülkemin yerli fabrikalarının ürünlerini tanıtırken bir sebebi var. Onu anlatacağım size. Parçacılara sorabilirsiniz. Orijinal parçanın garantisi var mı diye. Size şunu söyleyecekler. Hiçbir garantisi yok. Geri iadesi de yok. Gönderiyoruz. Siz parasını veriyorsunuz diğer parçanın. 6 ay sonra genellikle red cevabı geliyor diye söylüyor parçacılar. Yani bu yıllardır parçacılar bize söylediği şeyler. Ama yerli ürünlerde mutlaka ve mutlaka arkadaşlar garanti var. Yani adam malının arkasında duruyor ve garantili veriyor. Parça bozuldu mu sana aynısını geri iade ediyor. Yani onun için yerli ürünleri burada daha çok tercih ediyorum. Neden? Adama malzeme takıyorsun, bir ay sonra bozuluyor, garanti yok. Ama yerli ürün taktığın zaman adam diyor ki parçacıya git kardeşim, eskisini ver, ben yenisini alayım. O parçayı da bana fabrikaya göndersin ki ne eksik varsa onu gidereyim diyor. Onun için yerli ürünü almanızda çok büyük bir önem var arkadaşlar. Hamido gel bana, yavaş yavaş gel. Gel gel gel. Arabanın yanında göstermiştim. Gördüğünüz gibi boşta, odaklı burayı.
Bomboş. Çeviriyorum. Dönüyor gibi yapıyor. Elimle tutuyorum. Kayış kasnağı çevirirken su çarkı suyu döndermiyor. Döndermeyince motorun içinde yüksek ısı oluyor. Motorun içindeki ısınmış su radyatöre ve genleşme kabına tekrar gitmediği için motor iç hararet yapıyor ve araç yolda arıza veriyor. Hararet yapınca da şimdi yeni elektronik arabalarda motor kendini güvene alıyor ve gitmiyor. Gitmiyorsa bir sebebi vardır arkadaşlar. Bu şimdi eskisi plastik çark, yenisi döküm çark. Döküm çarklı devir daimleri tercih etmek her zaman iyidir. Neden? Hem buradan boşaltmaz, hem çürümez, hem kırılmaz. Gördüğünüz gibi yaklaş buraya Hamido, yaklaş, odakla. Tutuyorum, döndüremiyorum. Görüyorsunuz. Döndürmeye çalışıyorum, döndüremiyorum. Şimdi bunu takacağız. Motorun suyu rahatlıkla her taraftan dolaşacak. Dolaşacak, motor rahatlayacak. Radyatör gelen sıcak suyu serinletecek, rahatlatacak, motora gönderecek. Motorun içinde de belli bir ısıda araç çalışacak. Tabii ki yaz aylarında, genellikle kış aylarında bu donduğu zaman döner ama plastik kasnaklarda yaz aylarında tamamen boşa çıkıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ve yerli ürünleri tercih edin. Neden? Garanti var. Fabrikalarımız sattıkları ürünün, imalat ettikleri ürünün arkasında sonuna kadar duruyorlar. Hepsine helal olsun diyorum. Yerli fabrikalarda bütün emeğe geçen insanlara İstanbul'dan, Zeytinburnu'ndan selamlar olsun. Allah'a emanet olsunlar.